Programımızın bu bölümünde Giresun'un güzel ilçesi Dereli'deyiz. Manda sütü ve süt ürünleri konusunda kaliteli bir üretim yapan iki değerli üreticiyle birlikteyiz. Ahmet Geldi ve Tenzile Geldi ile birlikte.
Tenzile geldi.
E, süt, özellikle manda sütü, manda süt ürünlerinin faydalarını ve ürün çeşidini konuşacağız. Tabii bu ürünlere ve bu e, sağlıklı ürünlere ulaşmak isteyen herkesi de mutlaka bu yayınımızla birlikte ulaşıp bu ürünlerden e, alabilirler. Hem sağlıklı hem lezzetli manda sütü ve süt ürünlerine ulaşabilirler, değil mi Ahmet Bey?
Evet. İlk önce hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Giresun Damızlık Manda Birlik Başkanı Ahmet Geldi. Bölgemizde manda ürünlerimizi vardı ama e, sağlıklı bir şekilde insanlara ulaştırma sıkıntımız vardı. E, Ve üreticilerimizin ürünleri alıp kişilerimize, üreticilerimize, tüketicilerimize sağlıklı bir şekilde nasıl üretebiliriz kısmından girerek e, bu tesisimizi Giresun'umuza, Dereli'mize kazandırdık. Tesisimiz dört ton e, üzerinde çalışmaktadır günlük. E, Şu an kapasitesinin dörtte biri olarak çalışmaktayız. Şu an süt veriminin e, mandaların e, kısır dönemi dediğimiz dönemde olmasına rağmen e, güzel bir şekilde çalışmamızı yapıyoruz. E, Bizim buradaki asıl amacımız manda ürünleri, biliyorsunuz sağlık açısından, sıhhat açısından çok e, değerli bir e, ürün, değerli bir. E, Bu kapsamda biz de e, üreticilerimize nasıl bir para kazandırabiliriz, tüketicilerimize nasıl bir sağlık kazandırabiliriz misyonuyla yola çıkarak biz ürünlerimizde kesinlikle raf ömrü uzun olsun diye, bunun altını çizerek söylemek istiyorum. Raf ömrü uzun olsun diye kültür ve süt tozu kullanmıyoruz. Çünkü insan sağlığına faydalı olan, doğal bir antibiyotik olan, doğal besici olan, e, kalp sağlığına, damar sağlığına e, çok iyi gelen, cilt sağlığına çok iyi gelen, kemik gelişimine çok faydalı olan manda ürünlerinin insan sağlığına faydalı olsun diye katkı katmaksızın ürünümüzü piyasaya sürdük. Ve Giresun çok sevdi, Trabzon çok sevdi ve Ordu çok sevdi. Gerçekten insan o zaman mutlu oluyor.
Tabii diğer illerden de talep vardır o halde.
Var, evet, diğer iki bölgede de var. Özellikle biz e, süt kaymağı yapıyoruz. E, Krem şantiden değil de süt kaymağı olarak yapıyoruz ve katkısız, doğal ve hijyenik.
En önemlisi de bu.
En önemlisimiz e, buydu. E, Bu gerçekten güzel tuttu. Biz de mutlu olduk. E, Çünkü bu bir riskti. Eğer raf ömrü kısa olmuş olduğu zamanlarda e, tabii ki bu bir satıcı için e, zor bir şeydi. Ama çok şükür geri dönüşümüz olmadı.
Değer insan sağlığı için, evet.
E, ve insan sağlığımıza faydalı olabildiysek, bölgemize faydalı olabildiysek, e, üreticilerimize faydalı olabildiysek, tüketicimize faydalı olabildiysek ne mutlu bize. Bu mutluluk da bize yetiyor.
Ne güzel.
Bu heyecan bize yetiyor. E, gerçekten e, çok mutlu olduk. Çok güzel dönüşler var. E, İnşallah bizden bundan sonra da e, aynı şekilde katkısız, doğal, organik bir şekilde e, insanlar ürünlerimize, ürünlerimizi ulaştırmak istiyoruz.
Ürünler.
Şimdiden herkese ben tavsiye ediyorum. Herkese gönül rahatlığıyla beraber bu ürünleri kullanmasını tavsiye ediyorum.
E, şimdiden herkeslere afiyet olsunlar. E, ben teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Peki Tenzile Hanım, ne var? Ürün çeşidimizden biraz bahsedelim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen ürün çeşitlerimizi size göstereyim. Şöyle yoğurdumuz var.
Hı hı.
Tam yağlı, kaymaklı. Şöyle bir kilo yoğurdumuz var. Manda kaymağımız var. Bu manda kaymağımız e, sütün pişmiş sütün üstünden kaymak olarak alınıyor.
Hı hı. Hı hı.
Herhangi bir katkı maddemiz yok.
Çok güzel.
Böyle tereyağımız var. yüzde yüz manda tereyağımız.
Hı hı. Hı hı.
Biliyorsunuz tereyağımız, mandamızın ürünleri beyaz oluyor rengi. İnek gibi sarı olmuyor.
Kesinlikle.
Bu da sunguru peynirimiz.
Hı hı.
Bu lor peynirimiz.
Hı hı.
Bu da köy peynirimiz, salamura.
Hı hı.
Daha birçok peynir çeşitlerimiz var. Onu da birkaç güne marketlerimize vereceğiz.
Olacak. Zaten o anlamda ihtiyacı olanlar ulaştığında yardımcı olacaksınız.
Evet.
Ee, peki nasıl üretiyoruz?
Nasıl ürün?
Geleneksel yöntemleri değil mi? Eski usulle katkısız ve doğal, bunu özellikle vurgulayalım.
Evet. Annemizin ve babaannelerimizin mayaladığı gibi mayalıyoruz. Herhangi bir katkı maddemiz yok ürünlerimizde. yüzde yüz doğal. Yoğurdumuzu yoğurt mayasıyla yapıyoruz.
Hı hı. Düşmüyor.
Evet.
Evet.
Çok güzel.
<laughs>
<laughs>
Peki te, ne kadar miktarda üretiyoruz bu ürünleri Ahmet Bey? Ya da bu ürünlere nerelerde nasıl ulaşabilirler?
Şu an için e, biz şu an bütün marketlerimize ulaştık. Bütün marketlerimize gidiyor. E, biz inşallah şarküteri olarak da düşünüyorduk ama şu an marketlerde çok güzel bir şekilde gittiği için marketlerimize ve e, ulusal e, hatta ulusal e, marketlerden de dair taleplerimiz var.
Hı hı.
Biz ilk önce onların taleplerimizi karşılayacağız. Yani şu an isteyen herkes e, marketlerimize rahatlıkla bir şekilde ulaşabilirler.
Hı hı. Size ulaşsalar peki yardımcı oluyor musunuz?
Biz burada kendimiz e, parakende olarak da fabrikamızda da satışlarımız mevcuttur yani.
Bölge dışında. Mevcuttur. Oradan da ulaşabilirler.
Evet, kesinlikle.
Peki manda sayısıyla ilgili bir bilginiz var mı bölgede?
Bizim e, toplamda şu an Giresun'da iki bin beş yüz civarında mandamız var. E, bunun bin beş yüz tanesi şu an ıslah projesi dediğimiz projede kapsamında. E, ve e, Allah izin verirse eğer bu sistemden sonra manda ürünlerimize, e, manda ürünlerimizin artacağı için, e, insanların daha fazla para kazanacağı için e, manda tabii yerli, bizim en önemlisi zaten şu vardır.
Hı hı. Yerli üretimi de arttırıyor. Aile tipi üretici de desteklemiş oluyorsunuz. Evet.
Ülkemizin en büyük ihtiyacı olan üretim, üretim, üretim.
Kesinlikle.
Kesinlikle üretmek zorundayız. Çünkü üretim için e, gerek işsizlik açısından gerekse e, tüketici, üreticilerimiz açısından ürünlerin değerlendirmesi mutlaka gerekli bir şeydi.
Çok değerli.
Ve biz e, bu konuda dedik ki ne yapabiliriz dedik ve e, çok şükür e, Giresun'umuza, e, bölgemize, Doğu Karadeniz'imize, bölgemize e, bu şekilde bir tesisimizi kazandırdık. Bunun en önemli özelliğimizden bizim en büyük misyonumuz doğal. Yani nasıl ki annemiz, nasıl ki babaannelerimiz, nasıl ki yoğurttan mayalıyorsa, el tadına bakıyorsa onlar parmağıyla ısısını bakıyorlardı.
Evinde nasıl yapıyorsa
Biz onu dijital olarak e, bak modern bir şey, modern bir şekilde, hijyenik bir şekilde üretiyoruz.
ölçüyorlar. Ölçüyoruz. Biraz da modernize ederek. Kesinlikle.
E, Ben şimdiden herkese afiyet olsun diyorum.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah bizden katkısız, doğal, hijyenik bir şekilde üretmesi, gerisi siz, gerisi siz tüketicilerimize.
Halkın takdiri. Evet, sağlıklı beslenmek isteyen herkesin mutlaka bu konulara da ilgilenmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Peki Tenzile Hanım, tüketirken, kullanırken neye dikkat edelim bu ürünlere?
Tüketirken doğal olmasına, sağlıklı olmasına dikkat edelim.
Hı hı hı. Alırken özellikle, evet.
Evet, sağlıklı olmasına, yüzde yüz doğal, herhangi bir katkı maddemiz yok.
Maddesi yok. Hı hı.
Köylerimizden, yaylalarımızdan, çiftçilerimizden sütleri topluyoruz.
Hı hı.
Fabrikamızda hijyenik bir şekilde işliyoruz.
Hı
Sonra marketlerimize, insanlarımıza sunuyoruz.
hı. Hı hı. Tabii bu teşekkür birlikle birlikte bu çalışmayla birlikte manda sayısı da artacak.
Afiyet olsun şimdiden.
Artıyor.
Aile tipi üretici de artacak. Onların da bir gelir olacak. Bence bölge ekonomisi açısından da önemli bir iş. Evet.
Kesinlikle.
Neler söyleyelim son olarak?
Evet, bizlerden e, sağlıklı bir şekilde, hijyenik bir şekilde, doğal bir şekilde üretmesi, tüketicilerimizden de e, bunları tatmasını istiyoruz. Sağlıklı desteklemelerini istiyoruz.
Desteklemeleri sizleri. Hı hı.
Şu an için çok güzel destekleri var, çok güzel talepleri var.
Çok güzel
E, bizler onların taleplerine yetişmek istiyoruz ve e, inşallah bütün üreticilerimize, e, bütün tüketicilerimize e, e, afiyetler diliyoruz, sağlıklar diliyoruz, teşekkür ediyoruz. Herkesi bu ürünlerden tatmaya tavsiye ediyoruz.
diyoruz.
E, kullanmalarını talep ediyoruz.
Diyoruz. Çok güzel. Siz Tenzile Hanım ne söylersiniz?
Ben de Geldi Süt'ün sahibi olarak, kadın girişimci olarak yüzde yüz doğal köylerimizden, yaylalarımızdan ürettiğimiz manda yoğurdumuzu herkesin yemesini öneriyorum. Bu yoğurdumuzu ve kaymağımızı, bu ürünlerimizi yiyenler hiç doktora gitmiyor. Bunları yemeyenler doktordan geri gelmiyor diyelim.
Oh ne güzel.
Bununla kapatalım.
İnşallah herkes sağlıklı ve afiyet olsun herkese.
Bugün bizim misyonumuzdan bir tanesi de bugün sağlığınız için manda ürünleri tükettiniz mi?
Çok güzel. Tüketsinler değil mi? Tüketin sevgili seyirciler. Çok teşekkür ederim. Elinize emeğinize sağlık. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum.
Teşekkürler.